Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni kanalım olarak açtığım kanalın ismini daha vermedim, o yüzden çok emin konuşamayacağım. Kanalımda Plant versus. Zombie, Project Playtime ya da Roblox ya da Minecraft olabilir arkadaşlar. İstediğiniz oyunlarda söyleyebilirsiniz. Ee, hem öğretici hem de oyun videosu olacak. Onu söylemek istiyorum. Ee, öğretici videolar daha sık gelebilir ama belki sonradan hmm, daha çok oyun videosu gelebilir arkadaşlar. Ee, bunu da söylemek istiyorum. Haberiniz olsun. Kanalım bu şekilde olacak. Arkada fazla ses olabilir. Ee, sık sık video atmaya çalışacağım. Ama her günde bir olur mu? <clears throat> Orası bilinmez. Neyse arkadaşlar. Çattım. Ee, ve bu video da olacak. Nereden kayıt aldım zaten görüyorsunuz. Ee, neyse arkadaşlar, o zaman videomuz bu şekilde olsun. Görüşürüz diyelim ve bay bay.